Herkese selam, Free Fire kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 4 tane YouTuber, bu ikiliyi unutmuştunuz. Ayhan ve Atakan ikilisini. Ayhan, BayBot ve Ergin abiyle bakalım güzel bir oyun çıkarız umarım.
Ben bunu dedim mi ben?
Yalnız ah!
Düştü bir.
Lan! Oy!
Düştü. Düştü.
<laughs>
Düştü, öldü. Paramparça ettim onu. Allah'ım yardım et.
Sakin ol, sakin ol.
Allah'ım BayBot, BayBot. Ergin abi biriyle dövüşüyor oradan.
Ne oluyor lan?
<laughs> O ne?
Gülmekten adamı tutturamıyorum şu an ya.
<laughs>
Tamam size. Bu kadar.
Başka?
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Bir tane daha vardı, alttan kaçtı ama nereye kaçtı?
Bak, oğlum adam var orada, bak bak.
Bir de
Kırmızı kulübe bak.
Aa, adam var, adam var. Adam.
ben abi. Oy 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 oy, bir tamamlayayım, tamamlayayım.
<clears throat> Oy oy, BayBot, BayBot.
<laughs>
BayBot true love. <laughs> Allah 2 dakika güldürmüyor.
Diyor ya.
Bekle bekle, dayılar öncelik.
Abi dayılar ha abi ya.
Aynen. Aa, sağda adam var, sağda adam var.
Aa, nerede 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 nerede?
Ayhan koş. Biri eğimden geliyor, eğimden geliyor şu eve, kaldırma yerine.
Nereye lan? Ha buraya.
Buraya geliyor, kaldırma yerine. Ha, soldan git sen, çitin oradan çıkacak.
Bir dakika, belki ben buradan çıkayım.
Bak sana demiştim.
Düştü bu.
Ne zaman düşündün?
Beni gördüğüne pişman ettim onu.
<laughs> Moment var.
Bizi görenler acaba nasıl görebiliyorlar?
Diyana.
Ne yana?
Dayana dayana. Akıllı adam var, akıllı adam var.
Yol var. Ulan ne zaman gördün orayı sen? Aa, beni de al, beni de al.
Wow.
Ya.
Ne oluyor lan? Samanlıkta büyük bir kapışma var. Oraya hemen intikal ediyoruz.
Komando kom.
Ayhan Bey hemen içeri girin.
Geliyorum. Zebe kadar buradayız bugün. Aç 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 aç. FTA'da dur.
Geldik geldik.
Allahu Ekber.
Vuramadım.
Bir düştü. Burada 10 kişi vardı. Bir kişiye mi düştü?
Abi hani.
Laur.
Bu kadar mıydı lan buranın olayı? Heyecanlı heyecanlı girdim. Aşağıda eğimde bekliyor.
Lan ne bastık ama ha burayı.
Eğimde mi?
Şurada.
Burada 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 burada.
Ha, tamam düştü, düştü.
Oy, bir tamamlar mısınız?
Düşürdü BayBot.
Ya her zamanki gibi ya.
Tarafı vurdu ya.
Ne kafa atmak zorunda mıyım abi?
Kafa atıyor, atıyor. Bak bak herkes yine dağılmaya başladı bak. 2 kill aldık. <laughs>
Geliyor mu? <laughs>
Harbi biz niye dağılıyoruz ben de anlamadım ya.
Gel gel Atakan abi gel gel.
Sanki çok yakınsınız ya.
Kral.
Abi hayır.
Ben vurdum bayağı.
Sensiz ben nefes. Aha.
Hayır. Ben saçmaladım ya.
Benim Jonem'le kim şakalaştı orada?
Tuşa basamıyorum Allah'ım.
Burada 2 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi. Bir düştü.
Düştü az, bir daha var, bir daha var, yardım et. <laughs> Koş BayBot, kaldırdılar.
Canı bir, canı bir, helal helal helal. Helal be.
Ergin abi sonuncu da burada galiba.
Bize kalmadı ha. 3 kişilerdi bunlar diğerleri.
Var, burada biri var.
Emin misin?
Benim yanımda çitin arkasında. Ergin abi gelebilir oraya.
Kaldır kaldır abi, gelmiyor.
Tamam beni tamamlayacak.
Ben gidiyorum.
Oğlum beni bir git kaldır BayBot parayla bak.
Gidiyorum.
Beni de kaldır.
<laughs>
Aa solda solda Ergin abi. Oba. O başkası başkası, benim dediğim yeşil kanunsuzluğu.
Ya bizim
Oğlum bak. Daha yeni indim, gelip bir daha öldürürsen beni.
maşallah.
Oğlum ben evleri karıştırdım ya.
<laughs> Oğlum o ne demek lan?
Maşallah ya.
Sana bu ev o ev aynı ya.
Oo, aynen aynen market market market.
Bu niye gene o
Bir sürü bir
Ha,
demeye başladı?
sürü bir sürü bir sürü var önümde.
markette adam mı var? Aa, markette adam varmış. Oo gel gel gel.
Önümde iki katlı evde. Ve biri şuradaki evde.
Ha gördüm gördüm. Gördüm birini önümde.
Diğeri burada aynen be aynen.
Tam buradan taktik yapmıştım.
Nerede aynı abi adam?
Çaldı mı lan?
Bunu
Yukarıda yukarıda abi yukarıda. Can bastı ha, ona göre oynayın.
Oh!
Çaldı ya.
<laughs> Oğlum
helal.
Ya.
ne çaldım lan?
<laughs>
Yok kanka, onun canı azdı herhalde. Ben çok vurmadım ya.
Ben vurdum ona ya.
Aa, arkadan arkadan.
Düştü.
O da düştü. Allah'ım canavar mıyız neyiz ya? Bak bak.
Kim yok ya.
<laughs> İki aç
Yok herhalde.
Abi lütfen ya, o kadar şey yapma ya.
hemen. Oğlum bu millet deli gibi dağılmış herhalde haritada ya.
Şurada kaldırma yapıyorlar. Kaldırma gördüm. Ben basıyorum.
Bay bay. Aa iyi
Bakıyorum havaya.
Tamam.
kaldırdı kaldırdı. Adamlar doldu. <laughs> Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Az canı.
Allah.
Canı az.
En sporcu düştü, en sporcu kaldı.
Canı az ya.
<laughs>
Tamam aldım.
<laughs>
Diğeri nerede?
Başka yok ki. Değil mi? Yoksa öldürürüm.
Vurgun.
E-sporcular ölmüyor mu?
En çok e-sporcular ölür. Düştüğünde yere kalkan adam sağlam adamdır.
Evet bak kalktım.
Kanka çok karışık bir şey söyledin ama çok haklısın.
Aynen. Oğlum.
O adam adam. Pik kaynıyor kanka, gel.
Bu yok kaldırmayı.
Kaç adam var orada?
Burada 2-3 kişi var ya.
Kanka geliyoruz. Arkadan da sıkıyorlar galiba.
Bak ya.
Aynen abi arkalıyor seni, arkalıyor seni.
Benim arkalıyor.
Alıyor.
Düştü, düştü. Canı bir aynen, birinin canı bir.
Başka var mı?
Düştü aynen abi, düştü düştü orada, düştü orada aynen abi.
Kimin bir bilmiyorum.
BayBot arkana dikkat et ha.
Tamam abi.
Tamam.
Gel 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 aynen abi burada.
Gel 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 gel. Pikten gölge evini oradan yardırabilirler. Aynen aynen şey tutmuşlar. Teleferin başı var ya, teleferin oradaki eğimi tutmuşlar.
Ha aynen.
Biri bakıyor bak oradan. Çakala bak, sapığa bak, sapığa. Gel gel.
Dal abi.
Ay 178 vurdum.
Oo, kafa attı ha, gördüm.
178 vurdum. Ben vuracağım, ben vuracağım. <laughs>
Lan bırakın lan. Lan.
Ben daha olmadı ya.
Kanka aa.
Ha vurdu.
Ne yana?
Gel gel gel. Dur dur dur. Ben sporcuyu koyalım.
Düştü düştü. Evdeki düştü. Aha.
Aynen bu kelefeyi kaldı.
<laughs> Bak bak nasıl sıkıyorlar bak. Nasıl sıkıyorlar. <laughs>
Lan.
Hayır kafayı.
Oğlum telefere nasıl sıkıyorsunuz?
<laughs> Oh, sanki sol
A.
Aha dur dur dur. Burada biri sıkıyor. Güzel.
Tamam oğlum biz de atak bir ikaz.
At kanka.
önümde.
Aa şeyde de okulda da biri var. Ben okula arkalıyorum. Lan bana yardım et. Allah'ım Allah.
Lev'de 2 kişi aynı abi. Lev'de 2 kişi. 3 kişi oldu Lev.
Bir düştü.
Düştü.
Hayır.
Abi VSS'e düşürdü beni.
Ya yine mi sen dayı ya?
Ergin abi gelebilirsin. Ergin.
Arkada önlü sağ sol.
Aynen 3 kişilerdi abi.
Vallahi. Dur ben onları niye şey yapmıyorum ya?
3 kişi burada önümde. Biri evde pusuyor.
Aa şey atmıyor, buz atmıyor. Allah belanı vermesin senin ya.
Hayır.
Ya yan tarafa gitti şey ya. İkinci monitöre gitti mouse. Ya böyle bir şanssızlık olmaz ya. Kanunsuz. Bak bak orada Ergin abi. Yeşil kanunsuzu.
Nerede?
Sağda sağda.
Ha gördüm.
Bir düştü. Düştü üst kat düştü.
Uy.
BayBot yargıda.
Yakınında biri var ha BayBot.
Biliyorum biliyorum abi.
Oba. Çaldı yere. Geldi geldi.
Gidiyor. BayBot.
Sağına dikkat et.
Hayır ya, öldü zannettim.
Hayır. <laughs> Oğlum iyi kill almışız lan. 32 kill almışız kanka. İyi bence.
Ha.
P Akın ismi nereden geliyor biliyor musunuz?
Şimdi nereden?
Yine Otfel'e gittim, Pike istedim. O anda da Free Fire'ın kurucusu P ismini buldu. Pike'den yola çıkarak.
Kanka ananı hızlı anlat da 8-10 kişi var. <laughs>
<laughs> Bir dakika.
Oğlum gelecekler bile. <laughs>
Bir dakika.
Ve
Oo, BayBot UMP mi buldun sen?
Aa.
Lan.
Tepede tepede Allah bir daha var tepede. Oğlum tepede kaç kişi var?
Burada.
Nereye gitti lan bunlar?
Abi bir şey diyeyim, yanınızda kaç kişi var?
Kanka evde, bizim evde çatıda 2 kişi vardı.
vardı öldü.
Oğlum ne oluyor? Samanlığa dikkat.
Ha geldi geldi. Hacı bana bir yardıma gelsenize.
O evde.
Burada adam var. Gelin.
Evet.
Samanlıkta da var lan.
Giriyorum abi.
Oha o nasıl bir dalış lan?
Düştü.
Vurdum abi. Burada abi.
Düştü. Dino gel. Dino.
Arkan aynen abi arkan.
Abi bu nasıl bir...
Babuş geliyorum.
Abi bana gelin, bana gelin. Bana gelin helal. Abi bu ne ya?
Bay bay sen vur onu.
Düştü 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 aynen abi kaldır.
Oğlum adam yatarak tarıyor. Kanka aşağıdan geliyorlar hemen kaldır.
Tamam.
Bak kaldır.
Kapıya bakmamız lazım gel.
Samanlığa gitti.
Samanlık.
Gitti mi?
Aynen abi
Ha gitti samanlığa döndü o.
Abi basalım da lan kitsiz mitsiz yakınım yok.
güzelsin yani.
Bak, kaçıyor galiba samandan diye.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Geliyorum.
Oy çok ince vurdum lan adamı.
O da aynen abi.
Abi benim
Ne vurdular lan
Dayı kaçamaz.
oradaki kilim gelmedi orta evdeki.
samanlıkta?
Orta evdeki diyor kim bilir ne.
<laughs>
<laughs> Oh nereden
Oğlum.
Oh.
sıkıyorlar?
BayBot, BayBot.
Gel abi gel, korudum seni. Bu cevap yeterlidir.
Bu evde biri var hala bildiğim kadarıyla.
Var var orada vardı.
Ben de bir kişi gördüm ya.
Var üst katta ses geliyor.
Gördün lan.
<clears throat>
Aa aşağı mı atladı?
Gelsin gelsin bana gel.
Aşağıda.
Nerede lan?
Gel gel oğlum konuşalım.
Lan!
<laughs>
Adamın kafasını ya dağlara
Gel gel gel. Kanka bir şey versenize ya. Kit kit.
Gel yeter ki senin
Gel. Gel verim kanka.
Yakınsız oynuyorum ha.
istediğin kit olsun.
Eyvallah.
Yakının olurum senin Ayhan.
<laughs>
Yakınım olsaydın neyim olurdun acaba?
O mentorem.
BayBot bacım olur.
Ne alaka abi şimdi ben ne alaka?
Abi yukarı gel. <laughs> Yine abi 10 canım var, farkında mısın?
<laughs> Adam evet.
<laughs> Geldim.
Burada adam var.
Kanka sen bayağı uzaktasın bu arada bayağı.
Vallahi abi çok uzaksın.
Yok aramızda bir kilometre var, bir şey yok.
Aramızda bayağı var. Ha bir şey yok.
Evet the spy point.
Light point.
Ne diyorsunuz oğlum, Sprite mi Sprite?
<laughs> Sugar.
Oy bir vurmuşum var ya.
Sugar. Aa önümde.
Düştü.
Tamam. Bunun arkadaşları. Oh oh.
Bana güvenin.
Oğlum biri iniyor.
Ya düşmez dediysen düşmez.
Nereden iniyor?
Nerede ya?
Oğlum biri iniyor tepede. <laughs> Ya şey iniyor.
Nereden iniyor?
Tek kişi.
Kanka biraz daha önce söyleseydin var ya.
Yo ben tam şey yaptım. Ben de şeyden gördüm. Gölgeden gördüm.
Ya dörtlü arabayla gezelim.
Ben drop'un o AVM var.
O
Ananı sat.
Aa bak şimdi oradan gelmedik mi biz?
kadar param.
Ha burada önümde önümde. Tavşanı kardeş, tavşanı kardeş.
Diyorum lan adama.
Düştü.
Öldü mü?
O düştü mü?
Düştü. He düştü.
Hele. Ha.
Nerede lan bu?
Öldü. Başka?
Aa biri burada. Hop kafası yerinde değil artık.
Oba.
Athena. Az buna karabalık herhalde.
Şu bezle beyaz.
Olsun.
Pis kasteci ya.
PK.
<laughs> Oğlum her yerden sıkıyorlar.
Yalnız bir şey değil mi? Bu adam Clock'ta kaldırdı ha.
Direkt
Tabii tabii.
Oğlum ne güzel işte.
ölmedi mi?
Araba geliyor.
Nerede nerede?
Burada burada burada. Hazır olun, inecek.
Oo.
<laughs>
AVM'yle tek attım lan gidiyorken.
Gidiyor ki. Oğlum adam.
Gidiyorken. <laughs> Niye böyle konuşuyorum? Ben Ruski, ben Pushkin'de Pushkin.
Hadi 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 hadi.
Aa biri daha geliyor.
Nereden?
Adam
Şurada önümde kanka.
Abi ben sizden bağımsız hareket ediyorum şu an.
Şurada.
Bir kişi değil galiba o. Düştü o.
Aa.
Abi
Burada benim burada bir düşürdüm.
Birine daha vurdum orada ben.
geliyorum abi.
Direğin arkasında birisi var.
Sağ.
Bir şey diyeyim mi ama hepsi burada ha.
kalkıyorlar.
Vallahi bir tane.
Aldım.
Aa ölmüş bu.
Aldım aldım.
Abi 30-30 vuruyorum, 30-30.
Sağ sıkıyor abi, sağ sıkıyor. Gelsene gel abi. Aa soldan sıktı bana. Başka yerden sıktı bana.
Adamlar niye bulamıyorum ya?
Bak biri geliyor, gördünüz mü?
İkisi de aynı abi.
Ben kimseyi görmüyorum.
Aa killerini çalıyor aynı abi. Atakan abi de iki kişi var. Abi Atakan abi. <laughs>
Aa almış lan biri bunları.
Aldı ya abi, sağdakiler aldı. İki kişi var orada aynı abi. Ha
Güzel.
Aa güzel.
aldı, ikisini de aldı. Atakan abi DS'de ya.
Son bir mi?
Allah bin bereket ülke.
Abi bir sürü kilimi çaldılar ya. Lanet olası herifler.
Nalet olası kanalın etrafını çerçeve yapmamışlar. Ya garajın arkasında ya da evde.
Aynen. Bunları neyle öldürelim ya? Düz mü öldürelim?
Tırpan var bende ama.
<clears throat> Topa
<laughs>
Ha vurdu.
ben. He.
Kanka arabanın içinde garaja girmiş, arabanın içine durmuş, kenarda oturuyor. <laughs>
Biz düşünürken. Helal beyler, elinize sağlık.
10, 19, 25. BayBot'la hasarımızın aynı olması.
Bir çıkış yapalım da videoya.
Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Ayhan Bey, BayBot Bey ve Ergin abi çok teşekkür ederim geldikleri için. Özellikle Ayhan Bey'le çok özlediniz bizi biliyorum.
Rica ederiz efendim tabii her zaman.
<laughs> Erkek ya.
Ne oluyor lan? <laughs>
<laughs> Evet, daha fazla beraber video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar bir şey söylemiyorum, ne yaparsanız yapın. <laughs> Artık sıkıldım biliyor musun kanka? Bak 4 yıldır YouTube'dayım, sıkıldım artık like istemekten.
Evet.
Ne yapıyorsanız yapın artık.
Evet, kolay.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.